Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinden sesleniyoruz. Yakaboyu Et'in konuğuyuz. Yanımızda firma sahiplerimiz Sayın İsmail Özsak ve Mahmut Özsak bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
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 İlk önce sizden başlamak istiyorum Mahmut Bey. Yakaboyu Et kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
Biz bunu 2 aydan beri faaliyete düşürdük. Kendi hayvanlarımız var dedemden kalma. Hayvanlarımızı değerlendirmek için bu mesleğe başladık yani.
Daha öncesinde dededen toruna geçen bir meslek aslında bu üçüncü kuşak olarak ilerliyorsunuz. Kendi çiftliğiniz, kendi hayvanlarınız olduğundan dolayı bu hayvanları değerlendirmek amaçlı bir de Eskişehir halkına hizmet vermek amaçlı 2 aydır burayı faaliyete geçirdiniz. Et üzerine burada hizmet vermeye, günlük taze et üzerine hizmet vermeye devam ediyorsunuz.
Doğrudur.
Pekala. Size döneceğim İsmail Bey. Ürün yelpazemize ne tür ürünlerimiz bulunmakta?
Ürün yelpazemizde biftek, bonfile, antrikot, yani tavuk çeşitlerimiz, kuşbaşı, kıyma, bu çeşitlerimiz var.
Aslında sakatata ait, ete ait her şey var. Kendi üretimimiz olan sucuklarımız da mevcut.
Evet.
Pastırmamız da var. Biraz bundan bahsedelim.
Evet. Vallahi işte kendi ürün, her şey kendi ürünümüz. Tavuk hariç her şey kendi ürünümüz yani kırmızı et olarak.
Peki günlük kaç tane çiftlikten hayvan kesiliyor? Helal kesim mi? Ekran başındaki izleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı.
İşte helal kesim kendimiz şey yapıyoruz, kesiyoruz.
Vallahi haftada bir tane dana gidiyor işte. Günlük iki kuzu gidiyor. Bu şekilde yani.
Bu şekilde devam ediyorsunuz. Peki tekrardan size döneceğim Mahmut Bey. Sizi diğer etçilerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden Eskişehir halkı sizi tercih etmeli?
Temizlik, hijyenlik, helal kesim olduğu için. Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Kendi malımız, tavuk hariç bütün kuzumuz, ineğimiz, danamız kendimiz, kendi çiftliğimizden yani. O yüzden.
Yani buradan aslında anlayabiliyoruz ki sizin tercih etmelerinin sebeplerinin en başta geleni kendi yemediğiniz eti bir başkasına da yedirmiyorsunuz.
Aynen.
Tabii ki de.
Doğru.
Bizde sakatat olmaz. Hani kendi hayvanımızın sakatatını kendimiz satarız yani. Dışarıdan böyle bir şeyimiz yoktur.
Buradan da anlıyoruz ki aslında Yakaboyu et olarak müşteri memnuniyeti sizin için en üst safhada geliyor. Pekala. Bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör, çok geniş kapsamlı bir sektör aslında. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde İsmail Bey?
Vallahi bu sıkıntılar, vallahi bir sıkıntı yaşamadık ama şu ana kadar fiyatlardan dolayı.
Fiyatlardan dolayı biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Gelen müşterilerimiz biraz karşı çıkıyor ama bizim elimizde olan bir şey değil. Biz ona göre kesim yapıyoruz ama düşük tutuyoruz. Herkesten de düşüktür yani bizim fiyatlarımız.
Sektörün ana sıkıntılarından iki tanesi bir kalifiye eleman, deneyimli eleman bulmakta çok sıkıntı yaşanıyor. Bir de dediğiniz gibi girdi çıktı maliyetlerinin çok yüksek olması, bu da tabii ki sektör olarak sizi etkiliyor. Fiyatlarının farkı. Ama yani siz de dediğiniz gibi Eskişehir'e nazaran en alt seviyede tuttuğunuz için fiyatları her eve aslında bir et girmesini sağlıyorsunuz.
Kendi hayvanımız olduğu için o yüzden biz biraz aşağıdan tutuyoruz. Hani kendi çiftliğimizden kestiğimiz için o yüzden sıkıntımız yok. Her zaman müşterimizin arkasındayız biz.
Harika. Pekala İsmail Bey, size dönmek istiyorum. İzleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı et alırken nelere dikkat etmeliler?
Vallahi et alırken temizliğe dikkat etmeliler. Vallahi başka ne?
Rengi, tadı, kokusu nasıl anlaşılır? Yani hangi renk olması gerekiyor?
Ya bir dükkana girdiğin zaman zaten kokusundan ne oldu belli olur yani etin.
İşte bunu siz anlayabiliyorsunuz. Biz nasıl anlayacağız?
Etin pembe olması lazım.
Renginden
Et pembe, kırmızı olması lazım. Kararan eti almamaları lazım yani.
sıkıntı
Sıkıntılı et, evet.
Sucuk %100 dana olması lazım. Hani böyle kırıntı falan olmaması lazım içinde. Bizde %100 danadır sucuklarımız.
Sucuk kesildiğinde parçalanmaması gerekiyor.
Tabii ki de hani lezzetli olması lazım. Bizim sucuklarımız çok güzel. Haftalık 80 kilo, 90 kilo sucuk satıyoruz yani biz burada dükkanımızda. Yani tutturduk gidiyor yani 2 aydan beri ama buradayız ama müşterilerimize memnuniyeti var. Hiçbir tane şikayetimiz yok bu zamana kadar.
Süper. Pekala Mahmut Bey. İleriye dönük hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Şubelerimizi de devam ettireceğiz. Şubelerimiz çoğalacak. Ama tabii ki de her şey zamanla yavaş yavaş. Bakalım, bir işimiz var. Orası da olursa orayı da açacağız bir daha şube. Sivrihisar Caddesi halkı bizi sevdi. Biz de onları seviyoruz. Her zaman arkasındayız halkımızın.
O zaman bir iki sene içerisinde Yakaboyu eti zincirler halinde Eskişehir'in her bölgesinde göreceğiz. Pekala. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir? Sıradan alalım. İlk önce sizden alalım Mahmut Bey.
Herkesi bekleriz Yakaboyu Et'e. Her zaman müşterimizin arkasındayız. Fiyatlarımız ona göre uygundur.
Sizden de alalım İsmail Bey.
Vallahi fiyatlarımız piyasaya göre en dip fiyatta bizim yani. Bekliyoruz herkesi.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Yakaboyu eti olarak başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinden seslendik. Yakaboyu Et'in konuğuyduk. Taze et yemek istiyorsanız, güvenilir ve kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Hijyeni ve kaliteyi kendi gözünüzle görün diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.